Merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Lask Linz maçı, maçı öncesi açıklamalarımı yapacağım. Kadroyu falan bilmiyorum ama kadroya ne gerek var bilmeye. İlk öncelikle biz bu takımı yenebilir miyiz bilmiyorum henüz. O berabere kalabiliriz. Daha önümüzde beş hazırlık maçı var. O hazırlık maçlarını büyük ihtimal biz Parma'ya yeniliriz diye düşünüyorum. Ya da Lise, Lise falan. Vallahi ne olduğunu ben de bilmiyorum. E, Lask Linz Avusturya'nın güçlü takımından, yani berabere de kalabiliriz. O yüzden. Şu anda e, Marina, a, Marina'da çekiyorum bu videoyu. Evet, niye dışarıdayım? Çünkü A, A, Marina'da çekiyorum. Ya Galatasaray'ın ben iki bir, iki bir alacağını düşünüyorum ya. Bütün hazırlık maçları da e, aynı statta yapılıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.